Roblox, milyonlarca oyuncunun hayal gücünü ve yaratıcılığını ortaya koyduğu devasa bir çeşitlilik sunan platform. Ancak bu devasa çeşitliliğin altında pek çok kişinin farkında olmadığı karanlık bir ekonomi yatıyor. Kara borsa. Roblox'ta bulunan bu gizli pazar, yasa dışı işlemler, hesap hırsızlıkları ve sahte Robux satışları gibi tehlikeli işlerle dolu. Roblox'un renkli ve eğlenceli yüzeyin arkasında oyuncuların ve ailelerin dikkat etmesi gereken karmaşık ve gizemli olaylar yer alıyor. Kara borsanın illegal olmasının yanı sıra oyuncuların da hesap güvenliğini tehlikeye atıyor. Hadi gelin Roblox'un karanlık tarafına, yani kara borsasına göz atalım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucuma katılarak video duyurularından haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Roblox, oyuncuların Robux'larıyla veya oyun içi eşyalarıyla ticaret yapabildikleri, sınırlı sayıda üretilen öğeleri satın alıp satabildikleri bir platform sunmakta. Ancak bu tür işlemlerin gerçekleştirildiği resmi olmayan pazar yerleri bulunmakta. Black Market yani kara borsa adı verilen pazar yerleri, Roblox'un resmi pazar yerinin dışında faaliyet göstermekte olup, oyun içi eşyaların ve para biriminin illegal yollarla alınıp satılmasına yol açıyor. Kumar siteleri, oyuncuların Robux veya değerli eşyalar karşılığında çeşitli oyunlara katılarak şanslarını denediği yasa dışı platformlardır. Bu siteler genellikle üçüncü taraf web siteleri olarak faaliyet göstermekte ve Roblox'un hizmet şartlarını ciddi şekilde ihlal etmekte. Oyuncular bu sitelerde kasa açma, çark çevirme, mayın tarlası gibi kumar oyunları ile nadir eşyalar veya büyük miktarlarda Robux kazanma umuduyla milyonlarca para harcarlar. Robux vereceğini iddia eden sahte siteler oyuncuları genellikle çekici tekliflerle cezbetmeye çalışırlar. Örneğin ücretsiz Robux kazanın veya anında 10.000 Robux kazanın gibi vaatlerle kullanıcıları kendi sitelerine çekerler. Siteye girdiğinizde size Robux vereceğini iddia eden yazılar ve ekranda birkaç tane butonlarla sizi ağlarına düşürmeye çalışırlar. Roblox'un giriş ekranı gibi gösterdikleri bu tuzak sitelerle hesap bilgilerinizi çalmaya amaçlarlar. Sahte Robux siteleri oyuncuları kandırmak ve kişisel bilgileri çalmak için yaygın olarak kullanılan bir dolandırıcılık yöntemidir. O kadar yaygındır ki zamanında birçok Türk Roblox YouTuber'ları videolarında bu sitelerden ya da uygulamalardan bahsetmişti. Kaç kişinin bu tuzağa kanıp hesaplarını çaldırdığı ise bilinmiyor. Roblox içerisindeki nadir eşyalar veya bazı özellikler sayesinde tahmin edemeyeceğiniz değerlere ulaşan hesaplar genellikle uzun zaman ve çaba gerektiren oyun içi başarı Yatırımların sonucunda elde ediliyor. Ancak bazı oyuncular bu değerli hesapları hızlıca elde etmenin yollarını ararlar. Bu durum illegal hesap satışı pazarının ortaya çıkmasına yol açıyor. Bu pazarda yüksek değerli hesaplar, nadir eşyalara sahip hesaplar veya büyük miktarlarda Robux'a sahip hesaplar çeşitli sitelerde veya Discord ve Telegram gibi topluluklarda alınıp satılıyor. Hatta herkesin bildiği bir site olan eBay'de bile bu illegal satışlara rastlıyoruz. Nadir kullanıcı adlarına sahip hesaplar, eski tarihlerde oluşturulmuş nadir hesaplar ve bunun gibi binlerce satış yapmaya çalışanlar ya da şöyle diyeyim, dolandırılmayı bekleyen yeni kurbanlar aramaktalar. Bir diğer olay ise insanların hesap şifrelerini sayısız deneme sonrası bulduktan sonra hesabın içindeki tüm değerli eşyaları kara borsada satma olayı. Bu olaya brute force yani kaba kuvvet saldırısı deniyor. Brute force'un açıklaması ise doğru şifre veya anahtar kombinasyonu bulmak amacıyla tüm olasılıkları sistematik olarak deneme yöntemidir. Özellikle zayıf şifreler veya güvenli olmayan yani koruması olmayan hesaplar için büyük bir tehdit oluşturan bir yöntem. Roblox'ta başarılı bir brute force saldırısı bu kullanıcının hesabına yetkisiz erişim sağlar. Bu durum hesap sahibinin kişisel bilgilerini, oyun içi eşyalarını ve diğer değerli varlıklarını kaybetmesine neden olur. Bu tür saldırılar Roblox platformunun güvenliğini zedeler. Bu yöntemi kullanan bazı Roblox oyuncuları nadir kullanıcı adlarına sahip hesapları çalıp kara borsada sattıktan sonra bu işten binlerce dolar kazanıyorlar. Bu yöntemi kullanarak binlerce hesap çalmış bir oyuncu bulunmakta. Karen, Roblox'ta Brute Force tekniğiyle popülerliğe ulaşmış ilk kişilerden biri olarak biliniyor. Karen'ın gerçekleştirdiği Brute Force saldırıları otomatik yazılımlar kullanarak çok sayıda olası şifre kombinasyonunun deneme esasına dayanıyor. Bu süreçte basit ve kolay tahmin edilebilir şifreler kullanan hesaplar daha savunmasız hale geliyor. Ayrıca Karen Brute Force saldırılarını Xbox üzerinden gerçekleştiriyordu. Sebebi ise Windows'taki gibi birkaç kere şifre deneyip yanlış girerseniz otomatik olarak devreye giren güvenlik korumasıydı. Ancak bu koruma Xbox'ta yoktu. Bu yüzden Karen Xbox üzerinden Brute Force saldırıları yapacaktı. Karen 2020 tarihinde yapacağı saldırıların planını yapmaya başladı. Kendisi Roblox'ta binlerce hesabı inceledi ve çalıcı hesapları seçti. Bu hesapların öne çıkan özellikleri ise şunlar: Kullanıcı adlarında boşluk olan hesaplar, kullanıcı adlarında iki tane alt tire olan hesaplar, nadir isimlere sahip hesaplar, eski tarihlerde oluşturulmuş hesaplar ve envanteri on binlerce dolar değerinde olan nadir eşyalara sahip hesaplar. Tabii ki de hedef aldığı bu hesapların iki aşamalı doğrulamaya sahip olmaması gerekiyor. Karen bu hesapları hedef almasından sonra saldırılara başladı. Kendisi çaldığı hesapları çeşitli kara borsa sitelerinde satarak binlerce dolar kazanıyordu. Örnek olarak çaldığı Divine Hate adlı hesap 11 milyon Robux değerine sahipti. Hesabın envanterinde çok sayıda değerli eşyalar bulunuyordu. Karen bu hesabı Brute Force yoluyla ele geçirdikten sonra bu değerli eşyaların hepsini satmış, yaklaşık 15.000 dolarlık bir gelir elde etmişti.
Karen hesap çalıp satma işlerinden ciddi miktarlarda gelir elde ederken başına hiç beklemediği bir şey geldi. Karen'ın evine bir zarf gelmişti. Kendisi zarfı açıp içindeki kağıdı okuduğunda şok olmuştu. Roblox tarafından gönderilen gerçek bir ihtarname ile karşı karşıya kaldı. Kağıtta şunlar yazıyordu.
Çeşitli siber saldırıların arkasındaki kişinin siz olduğunuzdan şüpheleniyor. Eğer yaptığınız saldırıları durdurmazsanız ve devam ederseniz çok ciddi yaptırımlarla geri döneceğimizi bildirmek istedik. Taylor Wessing Hukuk Bürosu.
Karen bu kağıdı okuduktan hemen sonra 28 Nisan 2022'de hesap çalıp satma işlerini bıraktığını açıkladı. Ayrıca Discord üzerinden yapılan bir dolandırıcılık daha mevcut. Bu dolandırıcılık yöntemi sayesinde insanların hesaplarını ve hesapların içindeki tüm değerli eşyaları ele geçirebiliyorsunuz. Bu yöntem şu şekilde çalışıyor. Bir kullanıcı sizi manipüle ettiğini düşündükten sonra bir link gönderiyor. Linke baktığınızda güvenilir olduğunu, hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorsunuz. Ancak bu linke tıkladığınız anda bütün bilgileriniz karşı tarafa gidiyor ve kolayca hesabınızı ele geçiriyorlar. Attıkları linkin gerçek mi yoksa sahte olduğunu anlamak için ise mesajı bildire tıklamanız gerekiyor. Mesajın gerçek halini sadece burada görebiliyorsunuz. Roblox Brute Force olaylarına karşı oyuncuları uyarmıştır. Hesaplarına ekstra bir güvenlik katmanı eklemelerini sağlayan iki adımlı doğrulama sistemi şiddetle önerilir. Ayrıca kullanıcılar hesap güvenliklerini artırmak için çeşitli önlemler alabilirler. Öncelikle harf, rakam ve özel karakterler içeren güçlü ve benzersiz şifreler kullanmak son derece önemlidir. Bu yöntem hesapların ele geçirilmesini zorlaştırır. Kullanıcıların herhangi bir şüpheli etkinlik veya güvenlik ihlali fark etmeleri durumunda bir an önce Roblox destek ekibiyle iletişime geçmesi gerekir. Roblox'un brute force saldırılarına karşı aldığı önlemler bulunuyor. Ancak çeşitli yöntemleri kullanan kişiler tarafından alınan bu önlemlerin hiçbir işe yaramadığı görülüyor. Kısacası Roblox'un aldığı önlemler hiçbir işe yaramıyor. Yapmanız gereken şey iki adımlı doğrulama kullanmak ve olabildiğince dikkatli olmanız. Roblox kara borsasında yasa dışı Robux satışı kısa vadede ucuz Robux elde etme imkanı sunsa da uzun vadede ciddi riskler taşımakta. Bu tür işlemler Roblox'un hizmet şartlarına aykırıdır ve ciddi yaptırımlara neden olabilir. Hesap güvenliğinin korunması, kişisel bilgilerin güvende tutulması ve yasal sorunlardan kaçınılması için yalnızca resmi siteler üzerinden işlem yapılması herkes için daha iyi bir yöntem olacaktır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.